Efendim şimdi Türk Konseyi Zirvesi'nin girişimciliğini üstlenen Kazakistan'a gidelim. Kameralarımız Nursultan'da. Zirvenin Kazakistan'daki yansımalarını muhabir arkadaşımız Janar Salıbay aktaracak. Janar, şöyle baktığımız zaman çok önemli bir zirve. Hem ticari anlamda, ekonomik anlamda, işbirliği anlamında, Türk dünyasının tek vücut, yek vücut olması anlamında mutlaka dipnotlar vardır. Neler oldu, neler konuşuldu zirvede?
Evet Göktuğ Kırca, bugün Türk Konseyi Zirvesi çevrimiçi formatta Kazakistan ev sahipliğinde gerçekleşti ve bu zirve Türkistan, Türk dünyasının manevi başkentlerinden biri temasıyla düzenlendi. Toplantıya Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in başkanlığında yapıldı. Ayrıca toplantıya Kazakistan Kurucu Cumhurbaşkanı Elbaşı Nursultan Nazarbayev, Türkiye, Tacikistan, Özbekistan, Kırgızistan, Macaristan temsilcileri katıldı. Ayrıca toplantıda Türk Konseyi Genel Sekreteri Bagdat Amreyev de katıldı diyelim. Toplantının açılışını yapan Kasım-Jomart Tokayev ilk önce konseye üye devlet başkanlarına katılımlarından dolayı teşekkürlerini sundu. Ayrıca bu zirvede Türk Dünyası Vizyon 2040, ayrıca Türk Konseyi 2020-2025 stratejileri de masaya yatırıldı. Konuşması sırasında Tokayev özellikle salgınla mücadele ve ticaret konularına dikkat çekti ve geçen yılda Kazakistan ile Türk dünyası ülkeleri arasında ticaret hacminin 7 milyondan fazla hacmi iyi hacimde olduğunu belirterek Türkistan bölgesinde Türk dünyası için ortak özel bir ekonomik bölge oluşturma teklifinde bulundu. Ayrıca zirvede biliyorsunuz Türkistan Türk dünyasının manevi başkentlerinden biri olarak ilan edildi diyelim. Ayrıca zirve sırasında Kazakistan Kurucu Cumhurbaşkanı Elbaşı da konuşma yaparak bu zirveye katılanların dikkatini yatırım, ortak alfabe ve ticaret konularına çekti. Ayrıca Türk dünyası için önemli olan şahsiyetlerin yıl dönümünü kutlamak çalışmalarına dikkat çekti. Tokayev konseye katılımcılarla konuşarak yapay zeka, büyük veri analizi ve internet ticareti gibi alanlarda işbirliğinin güçlendirilmesi gerektiğini vurgu yaptı. Ayrıca kültür ve eğitim alanındaki işbirliğini güçlendirmek amacıyla Büyük Türkler Vakfı'nın oluşturma teklifinde bulundu. Tokayev'e göre bu vakıf kapsamında ülkeler arasında öğrenci değişim programı, staj ve yüksek eğitim konuları ele alınacak. Ayrıca Kazakistan'da bulunan Hoca Ahmet Yesevi Kazak Türk Uluslararası Üniversitesi'nde Türk dünyasından gelen öğrenciler için 50 burs verilecek ve bu burs da Yesevi bursu olarak adlandıracağını belirtti. Tokayev'e göre vakıf eğitim alanında farklı temaslar, ortak projeler yapılacak.
Ve toplantı sırasında Türkistan'ın kutsal bir yuva olduğunu belirterek Türkistan Deklarasyonu kabul etme teklifinde bulundu. Zirve sonucunda Türkistan Deklarasyonu kabul edildi diyelim. Bu zirvenin bir sonraki resmi toplantısı 12 Kasım'da İstanbul'da yapılacak diyelim ve sözü tekrardan size bırakalım.
Evet, Janar Salıbay, aktardığın bilgiler için teşekkür ediyoruz.